Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılarak yerine yenisinin yapılması gündemde. Proje ihalesini alan şirketin zemin etütleri için binanın boşaltılması talebi üzerine hastanenin bulunduğu alanda sağlık hizmetlerinin tamamen duracağı belirtiliyor. Birlik Sağlık-Sen, polikliniklerin tamamen kapatılmasına tepki gösterdi. Hastanenin bloklar halinde yıkılıp yeniden yapılabileceğini, diğer hizmetlerin devam etmesi gerektiğini ve kurumsal hafızasının yok edilmemesi gerektiğini belirtti. Yeni binanın en az 5 yılda tamamlanabileceğini, bu süreçte ise vatandaşların, eczacıların ve sağlık çalışanlarının mağdur olacağını vurguladı.
Daha önce İzmir'de yenilenen Bornova Devlet Hastanemiz var. Bornova Devlet Hastanesi'nde hizmet devam etti. Hatta konteynerlarda hizmet devam ederken hastane yeniden yapıldı. Sizin hastaneyi tümden yıkaraktan bu çalışmayı yapmanızın altındaki gerçek ne? Bunu sormak istiyoruz. Yani bu gerçek şehir hastanesinin para kazandırma gerçeği mi ya da bu bölgede bulunan bazı özel hastanelere rant sağlama gerçeği mi? Elbette değerli arkadaşlarım, depreme dayanıksız olan hastaneler yıkılacak, yenilenecek. Bakın şehir hastanesini yaptınız. Sonuçta buradan vatandaşın oraya gitmesi bu trafikte en az 2 saat 3 saat. Oraya gitti, hizmet aldı, geri geldi ve o vatandaşa bir eziyettir.
Hastanenin tamamen kapatılmasına bölge halkı, eczacılar ve sağlık çalışanları da tepki gösterdi.
Bozyaka Hastanesi'nin kapatılması İzmir'in güneyindeki eczanelerin birçoğunun sorunu ve dolayısıyla İzmir'in güneyinde yaşayan hastaların büyük sorunu. Bugün İzmir'in güneyinde sağlıklı hizmet verebilen Urla Devlet Hastanesi dışında maalesef hastane kalmadı.
En geç yarım saat içinde gelebileceğimiz bir yeri bize çok görmesinler. Sağlık haktır diyorum.
Ta Bayraklı'nın üstüne gidip çıkamam kızım, arabam yok, öküzüm, hiç kimse yok. Millet fakirdir, para bulamıyor, millet gidemez, yol parası yok. Ben nasıl gideyim? Ben özümü düşünmüyorum. Nece hastalar var, nece sahipsizler var, nece yalnızlıklar var. Çok rica ediyorum bu hastane kapanmasın.